Efendim herkese merhabalar. Bugün 11 Temmuz Cuma 2025. Bugün Türkiye'de ve dünyada gelişen önemli olayları sizlerle paylaşacağız. Türkiye'de önemli olay şuydu. PKK terör örgütünün silah bırakma töreni Türkiye'nin gündemindeydi. Daha önce açıklamıştım, bundan 4 gün önce başladılar teslim etmeye. Bu sadece kendilerinin namusunu kurtarma adına bir törendi ve propaganda amaçlı bir törendi. Orada da pek etkili olmadılar. Kürt medyasına, Kürt kamuoyuna bakıyorum. İnanılmaz PKK'ya inanılmaz öfkeliler. Şimdi bu tören böyle bitti. PKK terör örgütü artık resmen tarih oldu. Fiilen zaten tarih olmuştu. Şimdi Türkiye AK Parti üst düzey yönetimin yaptığı açıklamaya göre Türkiye Erdoğan'ın yarın cumartesi günü, yani 12 Temmuz cumartesi günü yapacağı konuşmaya kilitlenmiş durumda. Herkes merak ediyor. İşte çok şey bekliyorlar. Erdoğan yarın ne konuşacağı tahmin ediliyor. Arkadaşlar hiç kimsenin tahmin etmediği bir konuşma yapacak. Söyleyeyim size, öyle ekonomi falan değil. İsrail, Gazze, Suriye değil. Konunun esas meselesi, çok net söyleyeyim. Benim tahminim, bu bilgi değil. Terörsüz Türkiye konusunu üzerine konuşacak. Diğerlerinde yan aparatif olarak, yani küçümseme anlamında değil, diğer konularla ilgili de birkaç cümle söyleyecektir mutlaka. Ama dediğim gibi konuşacağı, Sayın Erdoğan'ın konuşacağı tarihi konuşmanın ana teması terörsüz Türkiye. Şimdi sırada, yani şöyle söyleyeyim öncelikle, yani af maf falan onlar konuşulmayacak. Sıradaki haberimiz ise arkadaşlar İsrail'den. İsrail askerleri itiraf ettiler. Bilerek soykırım yapıyoruz. Bu haber Türk medyasında yer almadı. Yabancı medyada yer aldı. Ta kuzey ülkelerinden gidip röportaj yaptılar. Hatta bir askerin cenazesi töreninde, Abraham Azular'ın cenaze töreninde arkadaşlar yaptığı konuşmada biz bilerek oraya öldürmeye gidiyoruz. İşte bugün 100 kişi, 500 kişi, 1000 kişi öldüreceğiz, 200 kişi öldüreceğiz diye kendi aramızda iddialaşıyoruz dedi. Yani çoluk çocuk demeden soykırım yapmayı İsrail askerleri, İsrail ordusu bilerek yapıyor. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlarından Yiğit Bulut öldü. Bu ölüm haberi şöyle Türkiye'nin gündemini şöyle ilgilendirdi. Dikkatimi çekti arkadaş, hiç kimse hakkını helal etmedi. Yakın dostları hariç.
Yani kamu görevinde bulunan insanlar, kamunun gücüne hükmedip kendi lehlerine kullanan insanlara bu Yiğit Bulut'un ölümü bence hepimize, başta onlara sonra bütün insanlara ibretlik olmalı. Yiğit Bulut 53 yaşında öldü. Allah ameliyle muamele etsin. Yani bugün yani insanlar artık anlamalı. Bir gün herkes anlayacak. Paranın, hırsın, makamın, malın, şöhretin bir hiç olduğunu. Dünyalara hükmetseniz bile bir gün ecel kapınızı çalıyor. Tekrar söylüyorum. Yani ben hak helal etme konusunda şunu açık net söyleyeyim. Bir vatandaş olarak görev yaptığı devlet kurumunda keyfi, devlet malı yararına olmayacak, hakkı olmayan bir kuruş yediyse hakkım haram olsun diyorum ben. Ve Allah ameliyle muamele etsin diyorum. Şöyle söyleyeyim. Yani bu ölüm hepimize çok güzel bir ders oldu. Çünkü bütün sosyal medya hesaplarına baktım böyle. Çok çok üzücü bir durumdu. Kimse hakkını helal etmiyordu. O yüzden özellikle kamuda çalışanların çok dikkat etmesi lazım. Bireysel olarak bizlerin de başta kendi evimizden, aile fertlerimizde, evde beslediğimiz hayvanadan başlayarak bütün ilişki içerisinde olduğumuz insanlarla ilişkilerimize dikkat etmemiz için cidden ibretlik bir ölümdü bu. Sıradaki haberimiz ise yine Türk medyasında yer aldı arkadaşlar. Norveçli bir gazeteci İsraillerle röportaj yapıyor. O röportajları dinledim. Tüylerim diken diken oldu. Bir tanesini sizinle zaten girişte özel bir video yapacağım. Diyorlar ki bu röportajda İsrailler, buralar Filistinlerin toprağı değil. Burasını Tanrı bize vaat etti. Nil'den Mısır toprakları dahil olmak üzere Fırat'a kadar burası bizim toprağımız. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kadar işte Ürdün, Suriye, Irak, Lübnan, Mısır. Buralar bizim topraklarımız. Tanrı'nın bize vaat ettiği toprak. Biz o buraları alacağız diyor bütün İsrail sivil vatandaşlar. Sıradaki bir haberimiz arkadaşlar. Haber değil, benim kendi çapımda küçük araştırma, böyle inceleme yapıyordum. Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz belediyeleri devraldıktan sonra liyakattan söz ettiler. Özgür Özel'li CHP'den söz ediyorum. Şimdi liyakat baktık, özellikle Ekrem İmamoğlu'nun kadrolarında liyakat söz konusu olmadığını gördük ama Özgür Özel'den sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurumsal bir liyakatsizlik söz konusu. Nasıl mı? Bakın size bir örnek vereyim. Küçükçekmece Belediye Başkanı şu anda Kemal Çebi. Beylikdüzü Belediye Başkanı Vekili kim? Serkan Çebi. Beylikdüzü Belediye Başkan Yardımcısı kim? Çağrı Çebi. Büyükçekmece Belediye Başkan Vekili kim? Hakan Çebi. Hani CHP'nin o yolsuzluk para kuleleri vardı ya il binasını satın almasında falan. O para kulelerini oluşturan Kemal Çebi'nin oğlu Serkan Çebi.
İşte CHP, işte liyakat. Yani bir aile şirketi gibi. Ne diyeyim, Allah akıl fikir versin. Türkiye'nin ana muhalefeti böyleyse siyasetini ne halde olduğunu artık siz düşünün. Sıradaki haberim arkadaşlar, Türk medyasında yer almadı, bir Arap televizyonda izledim. Türkiye'deki ayrılıkçı bölücü Kürtçüler, PKK terör örgütü ve Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt yönetimi hep dilinden Halepçe'yi kara propaganda olarak kullandı. Halepçe'yi Saddam yaptı, Saddam yaptı dediler. O dönemlerde ben Halepçe'ye gittim, çalıştım kurum adına ve gerçekten oranın Irak'ın o katliamı yapma ihtimali olduğunu emarelerini buldum. Bakın mesela Saddam yönetimi Enfal'i inkar etmiyor. Enfal'i yaptıklarını söylüyor ama Halepçe'yi hiçbir zaman üstlenmediler. Daha sonra orada bulunan kimyasallar falan çıktı ki menşei İran ve bugün ve o Halepçe katliamı da çok net söyleyeyim size. İranlılar Celal Talabani'nin güçleriyle, yani YNK ile ve Yekiti ile, bugünkü adıyla Yekiti ile o katliamı gerçekleştirdi. O zamanlar bile ulaştık, yayımladık ama dünya pek bizi itibar etmedi. Halepçe'de aslında ilk başta ölen insan sayısı 145'ti. Daha sonra bu rakamlar çoğaldı, arttı ve arttırıldı. Bununla ilgili geniş bir video hazırlayacağım. Arkadaşlar, Halepçe'nin katili İran'dır. Çünkü Iraklı bir general, hem de Kürt general, Saddam ordusunda Kürt olarak generallik yapan bir Kürt, Arap televizyonuna geçtiğimiz gün itirafta bulundu. Bir önceki gün daha doğrusu. Yazık. İşte algı ve olgu çok farklı arkadaşlar. Sizden ricam, medyada bir haberler konusunda her zaman kısık olan sese dikkat edin. Hangi ses kısıksa onu da dikkate alın. O kısık ses mutlaka doğru ses olma ihtimali çok daha yüksektir. Sıradaki haberimiz yine Türk medyasında yer almayan bir haber arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde İran Cumhurbaşkanı Haim Herzog'u ziyaret, İran diyorum, İsrail Cumhurbaşkanı, iki devlet birbirine o kadar iç içe ki karıştırıyorum İran'la İsrail'i. Kardeş devletler bunlar. Daha doğrusu kardeş rejimler, Siyonist Molla rejimleri, Ayetullah rejimi biliyorsunuz İsrail'in kurduğu silahlı gücünü oluşturduğu rejimdir. Amerika kurdu, İsrail silahlı güçlerini oluşturdu. Haim Herzog'a giden sözde Müslüman alimler, aslında Belamlar heyeti içerisinde biri vardı ki işte İsrail Milli Marşı'nı Arapça okudu falan, İsrail Cumhurbaşkanı'na itaat etti falan, böyle onu tazim etti, övdü. İsrail'i övdü. Bu şahıs Hollanda Bilal Camii'nde imamdı ve Hollandalı Müslümanlar bu Belam'ı camiye dahi sokmadılar, camiden kovdular, imamlık mimamlık bütün görevlerini aldıklarını ilan ettiler dünyaya.
Sırada haberimiz, şöyle söyleyeyim, haber mi, olgu mu, yani şu haber değeri çok yüksek. Arkadaşlar bugün işte 60'ına merdiven dayayan bir insanım. Evliyim, çoluk çocuğum var. Bugün cidden erkekliğimden tiksindim. Neden diyeceksin ve kadınlardan da tiksin. İstanbul birkaç semte gitmek zorunda kaldım işim gereği. Yani inanın önüme bakamıyordum bile o kadar. Çünkü kaldırımda yürüyorsunuz. Ya kadınlar giyinmiş mi soyunmuş mu belli değil. Yani çıplaklık, edepsizlik kadının özgürlüğü mü, bu soruyu çok merak ediyorum. Vallahi billahi bir yere bakamıyordum. Çok aşırı sıcaklık var İstanbul'da. Bir kafeye gidip Kadıköy'de bir çay içeyim dedim. Bakın bir çay. Serinletici bir nane çayı içecektim. Arkadaşlar kafeye gittim, yönümü ne tarafa dönsem, yani şort değil, bildiğiniz iç çamaşırla oturuyor. Şorttan iç çamaşırları görünüyor. Yani Erdal Bey niye bak? Ya niye bak? Bakış açım bu. Ben karşıma bakmak zorundayım. Yana dönüp bakmadım, sola dönüp bakmadım. Ama döndüm, sağa döndüm, sağdaki de o görüntü. Sola döndüm, soldaki de o görüntü. Hele sokaklar berbat. Hanımefendiler sizden rica ediyorum. Ehli edep olan hanımlar, hemcinslerinizle lütfen bunları paylaşın. Soyunmak, çıplaklık ve edepsizlik kadının özgürlüğü değil. Siz bizim özgürlüğümüzü elimizden alıyorsunuz. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdi sıradaki haberimiz arkadaşlar, İsrail'e çok ağır bir darbe geliyor. Hem de Avrupa Birliği'nden. Hatırlarsanız Avrupa Birliği Ukrayna ile ilgili bir karar alırken BM Genel Kurulu'nda getirirken İsrail Amerika'nın yanında yer aldı ve o karara hayır dedi. Bu kararı Avrupa Birliği üyesi ülkeler getirmişti ve o zaman ne demiştim? Avrupa'nın intikamı çok acı olacak. Ben Avrupa'yı tanıyorum. Tarihini biliyorum çünkü. Ve Avrupa gıdım gıdım adım adım İsrail canına okuyor. Şimdi Avrupa Birliği eski 27 büyükelçisinden oluşan bir grup Gazze'de uluslararası hukukun ciddi şekilde ihlal edildiğini belirterek AB İsrail ile ortaklık anlaşmasını askıya almaya devam etti. Ve ortaklık Avrupa Birliği 15 Temmuz'da oylama yapacak. Bakalım göreceğiz. Benim kanaatim kuvvetle muhtemel kıran kırana da olsa burada bir olumsuzluk çıkacak. Bekleyip göreceğiz diyeceğim ama bununla ilgili detaylı video hazırlayacağım. Arkadaşlar sıradaki haberimiz Narin cinayetiyle biliyorsunuz. Narin cinayetinin dosyasını işliyorum. Dün yapmadım özellikle çünkü yeni yeni bir şeylere ulaştım, bilgilere. Şimdi esas olay Narin cinayetinde bakın keşif yapılmamış. Bütün cinayet olaylarında keşif yapılır. Hatta Büyük, önemli mali suçlarda da keşif yapılır. Nereden geldi, nasıl geldi gösterilir. Ve nasıl gittiği falan keşfedilir. Narin olayında keşif yapılmadan mahkeme karar verdi. Düşünebiliyor musunuz? Neden keşif yapılmadı? Avukatlara sordum. Avukatlar defalarca defalarca talep etmişler. Mahkeme bu keşif yapmaya reddetmiş. Bu keşif konusunu işleyeceğim bir video ile karşınızda olacağım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.